Merhabalar Ali Bey.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Demirci, iş sahibiyim. Abimle beraber çalışıyoruz. Birimiz lokantadayız, birimiz fırındayız. Abim Kaya Demirci. Fırın sabah akşam saat 10'da açılıyor. Saat 4'te ekmek çıkmaya başlıyor. Saat 10'da 11 gibi falan bitiyor. Ondan sonra servis başlıyor. Köylere gidiyoruz. Burada ondan sonra lokantada devam ediyoruz. Lokantada sıcak yemeğimiz oluyor ve sabah çorba, kahvaltı veriyoruz.
Peki Ali Bey, bunu isterseniz biraz daha detaylı olarak açacak olursak, buraya gelen, sizleri tercih eden müşterilerinize hangi menülerinizle hizmet verdiğinizi sizlerden öğrenebilir miyiz?
Tabii efendim. Sabah kahvaltı veriyoruz. Ondan sonra da çorbamız var. Çorbalarda ezogelin, paça, tavuk suyu bulunuyor sabahları. Kahvaltıda açık menü. Ne isterse müşteri ona göre veriyoruz müşterilerimiz. Öğlende de sulu yemeklerimiz var. Ve et döner ya da tavuk döner veriyoruz. Yemeklerde kebap, kaburga, nohut, kuru, taze, ıspanak, nohut, musakka veriyoruz.
Yani yok yok. Her şey var.
Yok yok, her şeyimiz var efendim.
Buraya gelen, sizleri tercih eden müşterilerinize sulu olsun, kebap çeşidi olsun, kuru yemekleriniz olsun, her türlü yemek çeşitlerinizle hizmetlerinizi sürdürüyorsunuz. Tabii ki bu hizmetlerinizin bir de bedeli muhakkak vardır.
Evet.
O zaman ne diyoruz? Fiyat politikası diyoruz. Gelen müşterilerinize uygulamış olduğunuz fiyat politikanızdan bizlere bahseder misiniz?
Her tarife, her müşterimize göre, her şeyimize göre uygun fiyatlarımız var efendim.
Peki efendim, Demircioğlu Ekmek Fırını ve Gözde Yemek Salonu olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Kısacası bizler sizleri ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz?
Tekrar bayilikler açmayı düşünüyoruz burada ilçede. Bir de çalışanlarımızı çoğaltmayı düşünüyoruz efendim.
Peki Ali Bey, çalışmalarınızı gerçekleştirirken kaç kişilik bir uzman personel kadrosuyla hizmet vermektesiniz?
Şu anda 15 kişiyiz. 30-40 kişiyi bulmayı düşünüyoruz efendim.
Peki efendim, sektörünüzde sizler gibi farklı firmalar muhakkak vardır. Sizleri ayrıcalıklı kılan, farklı kılan en büyük özelliğiniz nedir Demircioğlu Ekmek Fırını ve Gözde Yemek Salonu olarak?
Biz burada hem sabahları müşterimize sıcak pide ikram ediyoruz. Öğlende de hem mısır ekmeği, hem kebek ekmeği, hem de normal sıcak ekmeğimize, pidemizi hepsinden müşterimize sunuyoruz. O yüzden avantajlıyız.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bol kazançlı günler temenni ediyorum sizlere. Evet sevgili Eko Başarı Programı izleyicileri, bugün de sizlere Giresun Espiye'den, sektöründe öncü bir firmadan Demircioğlu Ekmek Fırını ve Gözde Yemek Salonu'ndan seslendik. Ben şimdilik sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.